Merhaba. Merkez Bankası politika faizini piyasa beklentisiyle uyumlu şekilde 1 puan indirdi ve %14'e çekti. Banka 2022 yılının ilk çeyreğinde faizin sabit tutulacağı yönünde sinyal verirken bu dönemde politika çerçevesinin gözden geçirileceğini belirtti. Enflasyonun önümüzdeki yılın ilk yarısında %30'u aşabileceğini ve bu nedenle reel faizin daha fazla negatif bölgeye hareket edeceğini değerlendiriyoruz. Ekim ayında sanayi üretimi arındırılmamış olarak yıllık %5,4, tüketim harcamaları için önemli bir gösterge olan perakende satış hacim endeksi de yıllık %13,7 arttı. İki göstergenin de yıllık büyümesi Eylül ayına kıyasla yavaşladı ancak yine de güçlüydü. Bu yılın tamamında gsyh büyümesinin %11'e yakın bir seviyede gerçekleşebileceğini değerlendiriyoruz. Ekim ayında 3,2 milyar dolar cari fazla verildi ve 12 aylık cari açık 15,4 milyar dolara geriledi. Kasım ayı öncü verileri cari açıktaki düşüşün devam edeceğini gösteriyor. Hazine Aralık ayında borçlanma hedefini 6,7 milyar TL aşarak 16,7 milyar TL borçlandı. 2021 yılı borçlanma programı tamamlanırken bizim hesabımıza göre bu sene iç borç çevirme oranı %96,4 olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta asgari ücret artışı %50 olarak belirlendi ve 2022 yılı için net asgari ücret 4253 TL oldu. Enflasyonun yılı %26 seviyelerinde tamamlaması mümkün görünürken asgari ücrete enflasyonun belirgin şekilde üzerinde yapılan artışın harcanabilir gelir yoluyla büyümeye yukarı yönlü etkisi olabileceğini ancak aynı zamanda enflasyonu 4 puan kadar yükseltebileceğini tahmin ediyoruz. Ayrıca asgari ücretten alınan gelir ve damga vergisinin kaldırılması bütçe için ilave maliyet yaratabilir. 10 Aralık haftasında yurt içi yerleşiklerin altın dahil yabancı para mevduatları parite etkisinden arındırılmış olarak 0,8 milyar dolar arttı. Aynı haftada hisse senedi, tahvil, eurobond ve swap piyasaları kanalıyla 0,7 milyar dolarlık yabancı portföy girişi oldu. Fed beklentilerle uyumlu şekilde varlık alım programında kısıntıyı hızlandırırken programın Mart 2022'de sonlanabileceğini açıkladı. Fed üyelerinin nokta tahminleri 2022 yılı için 3 faiz artırımına işaret etti. Avrupa Merkez Bankası pandemi kapsamındaki varlık alımlarının önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde bir miktar yavaşlayacağını açıkladı. İngiltere Merkez Bankası politika faizini sürpriz şekilde 15 baz puan arttırarak %0,25'e yükseltti. Japonya Merkez Bankası ise güvercin bir duruş sergiledi ve diğer gelişmiş ülke merkez bankalarından ayrıştı. Aralık ayına dair öncü PMI verileri Japonya, Euro bölgesi ve ABD'de ekonomik aktivitenin bir miktar hız kaybettiğini yansıttı.
Merkez Bankası sağlıksız fiyat oluşumları gerekçesiyle piyasaya doğrudan döviz satış müdahalesi yaptı. Dolar TL oynaklığı artarken haftayı 16,43 seviyesinden kapattı ve haftalık %18,4 yükseldi. 2 yıllık tahvil faizi haftalık 123 baz puan yükselerek %22,3, 10 yıllık tahvil faizi 142 baz puan yükselerek %22,8 oldu. BIST 100 endeksi haftalık %2,4 artarak haftayı 2084'ten kapattı. 10 yıllık ABD tahvil faizi haftalık 8 baz puan düşerek %1,41 oldu. Euro dolar paritesi haftalık %0,7 düşerek 1,12 olurken S&P 500 %1,9 geriledi. Yurt içinde salı günü TÜİK Tüketici Güven Endeksi ve perşembe günü geçtiğimiz hafta yapılan PPK toplantısının özetleri takip edilecek. Yurt dışında ABD'de büyüme, Fed'in favori enflasyon göstergesi çekirdek PCE enflasyonu ve Japonya'da tüfe verisi takip edilecek. Kasım ayında ABD'de yıllık çekirdek PCE enflasyonunun %4,1'den %4,5'e yükselmesi bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.